Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz böyle bir balon oynayacağız.
Bir sürü balon aldık.
Yani böyle balon patlatma.
Ne oynuyoruz peki çocuklar? Evet, balon patlatma oynayacağız. Şu, şu balonlara bir bakabilir miyiz?
Hadi. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Küçük balonlar.
Hadi ben patlatıyorum birini.
Küçük küçük. Dur, hayır patlatma, başlayacağız.
Hadi başlayın.
Şöyle kenara alalım.
Üç, iki, bir.
Dur, dur, dur. <laughs> Acele etme, dur. Hadi. Başlayın. Kuzey sen de kalk.
Patlamıyor.
Patlat. Ah. <laughs> Oh, <laughs> çok patlıyorlar.
Bu benim.
Çok patlıyorlar. Yavaş, çok zıplamayın ama, çok zıplamadan. Heh. Hafif. Elinle mi patlatıyorsun? Ayağınla olacak ama kural böyle. Zıplamadan da patlatabilirsiniz. <laughs> Üstüne oturdum, patladı. Çok zıplama tatlım. Canın acımasın. Ah, düşmeden. Düşmeden.
Papam bana.
Patlatın. Daha var. Alın, burada da var. <laughs> Kuzey tutturamadın mı? Çok zıplamadan. Şöyle ortalara getirin, göremiyorum.
Çocuklar bu mavisi çok ses olacak.
Patlat patlat. Patlat kızım. Zıplama çok. Oo. Hadi bir iki üç. <laughs> Yavaş. Çok zıplamayın. Sen de elinle patlat. Sen de patlat elinle. Oscar da bakıyor. Oscar, korktun mu? <laughs> Bitti. İki tane kalmış. Bir tane de burada var.
Bunu da ben.
Hadi onları sen patlat. Yavaş, yavaş. Dikkatli olun. <laughs> Tamam, bitti.
Videomuz bitti mi?
Evet, oyunumuz bu kadardı. Videomuz da bu kadardı.
Çocuklar bir dakika. Anne bir daha
Ne olacak? Tamam, bir daha sonra şişiriz. Hadi hoşça kal diyelim arkadaşlara.
bir daha şişir.
Tamam, arkadaşlarına hoşça kal de.
Anne, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.